Hakan Albayrak, Türk Hava Yolları bunları çok fena korkutmuş. Sık sık Amerika'dan Gana'ya seyahat eden Afro-Amerikalı bir dostum bu seyahatlerinde Türk Hava Yolları'nı tercih ediyordu. Türk Hava Yolları ile New York'tan İstanbul'a, İstanbul'dan Akra'ya, dönüşte de İstanbul aktarmalı New York'a uçuş alternatiflerin kesinlikle en iyisiymiş. Amerikan şirketlerinden hem daha ucuz hem daha konforlu diyor. Türk Hava Yolları'nı öve öve bitiremiyordu arkadaşım. Bundan sonra da gönlü Türk Hava Yolları'nda olacaktır ama o uzun uçuşlarda bilgisayarının yanında bulundurmadan edemediği için artık Amerika yahut İngiltere'ye ait bir havayolu şirketiyle Londra aktarmalı uçmayı tercih edebilir. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu sekiz ülkeden Amerika'ya ve yine Türkiye'nin de dahil olduğu altı ülkeden İngiltere'ye direkt uçuşlar için getirilen kabinde cep telefonundan gayrı elektronik cihaz bulundurma yasağı, Amerika uçuşlarında yıllık cirosu bir milyar doları bulan ve Avrupa'da mütemadiyen en iyi havayolu şirketi seçilen Türk Hava Yolları'nın yükselişine karşı ciddi bir meydan okuma. Lafın sonunu baştan söyleyeyim. Bu işte kasıt arıyoruz. Söz konusu ülkeler listesinde Türkiye'nin de yer almasını teröre karşı değil Türk Hava Yolları'nın ve dolayısıyla Türkiye'nin yükselişine karşı bir tedbir olarak görüyoruz. Amerika'nın yasaklılar listesinde Birleşik Arap Emirlikleri de var. Yani Türk Hava Yolları'nın kalitedeki nadir rakiplerinden Emirates de hedefte. Hem Türk Hava Yolları'nın hem de Emirates'in önlenemeyen yükselişinin önlenebilir hale getirmeye çalışıyorlar. Aslına bakarsanız Amerika ve İngiltere'nin yasaklı ülkeler uygulaması terörle mücadele zaviyesinden bakıldığında külliyen saçma, zira terör saldırısında bulunmak için New York yahut Londra'ya uçmak isteyen ve bu iş için bilgisayarını uçuş esnasında yanında bulundurması gereken bir terörist üzerinde zerre kadar caydırıcı etki yapmaz. Niye yapsın ki? Adam veya kadın yasaksız bir ülkeden uçar, olur biter. Somali'den İtalya'ya geçer, Londra'ya Roma'dan uçar. Fas'tan Fransa'ya geçer, New York'a Paris'ten uçar. Belki de Londralıdır ve Londra'dan New York'a uçar veya New Yorkludur ve New York'tan Londra'ya uçar. Batı ülkelerinde terör saldırılarında bulunanlar genellikle bu ülkelerde yaşayan, hatta bu ülkelerin vatandaşları olan kimselerden çıkmıyor mu? Öyleyse Almanya'dan Fransa'ya yahut Belçika'dan Amerika'ya uçuşlarda da, hatta her bir Batı ülkesinin iç hat uçuşlarında bile uygulanması gerekmez mi bu yasağın? Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan boş konuşmuyor. Güvenlik tedbirleri alınmalı ama alınırken bazıları bunun dışında tutulmamalı. Ticari rekabetin söz konusu olduğu ortamda haksız rekabeti doğuracak bir uygulamanın olmaması gerekiyor. İstanbul'un üzerinde özellikle bunun için çok duruyoruz. Bir uygulama her yerde aynıysa biz de aynı şekilde uyalım. Ama bir yere uyguluyor, bir yere uygulamıyorsanız biz bunun arkasında başka şeyler ararız. Haksız değil insanlar bu konuda. Bizim istediğimiz İstanbul'u Avrupa'daki herhangi bir limandan ayırmasınlar.
Ama olsun. Bizi öldürmeyen her darbe bizi güçlendirdi ve güçlendiriyor. Bu darbe de güçlendirecek inşallah. Türk Hava Yolları Amerika ve İngiltere uçuşlarında pazar kaybının önüne geçmek için bütün yolculara ücretsiz internet hizmeti sunmayı ve dahi tablet bilgisayar dağıtmayı planlıyormuş. Bu gibi hamleler sayesinde krizden karlı bile çıkabiliriz. Öte yandan Almanya'nın silah ve askeri teçhizat ambargosu da yerli savunma sanayi hamlemize ivme kazandırabilir. İleri! Hakan Albayrak, Karar.